Atlayan var mıydı hiç baktınız mı?
Yok ben göremedim atlayan da. Ya bizim tarafımız olmadı en azından.
Okey. Burada birisi var.
Ne oldu?
Burada arkadaşı var bunların.
Neyse hadi.
Burada bir takım var.
Ablam niye gelmiyor?
Burada bir takım var.
Adam
Şu evde var birisi.
Marked a location.
Beni duyuyor musunuz?
Nerede takım? Abo. Duyuyoruz duyuyoruz Davut abi. Geldim ben oraya.
Geldik.
Sorun yok da. Hani
Duyuyorum duyuyorum ben.
Adamın sesi geliyor benim tarafımda.
Ya MS'im çok kötü orada gidiyorum bir yanda. Adam nerede?
Marked a location.
Adam şu evde mi ya?
Bilmiyorum, çok yakın ama bize.
Benim yakınımdan geliyor.
Bir Sultan sen ses kasıyor mu? Bir kımıldama, bir ses.
Sesim kasıyor kulağım.
Pıt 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 senden geliyor yani ses. Takım değil mi Davut abi bunlar?
ben adam... Evet ben adam yerini biliyorum. Biri bu tarafta. Benim olduğum yerde tam. Şuralarda bir yerde.
Marked a location.
Ha. Ben de oradayım Davut abi zaten. Çıkarsa görürüz. Lazer var. Lazerle nasıl oynayacaksın? Ama bunlar iyi oluyor aslında. Hiç çekmiyor da.
Marked a location.
Biri de burada sanırım ya buralarda.
Bekleyelim mi? Pusacağız mı böyle? Yani gidelim mi?
Allah o taraftalar da. Ben yerimi biliyorlar.
Onların basmasını mı beklesek?
Dikkat et Nur. Yerini biliyorlar. Ona göre oyna. Orada değil ya. İlerideki evler de.
Aha, gördüm.
Nerede işaret at kanka?
Marked a location.
Çatıda mı? Çatıda mı hala? Oradaki şeyde.
Yok çatıda.
Anladım. Üçüncü katta değil mi? Şey üst katta.
Adam tam şurada. Pencerede.
Tamam.
Hadi kırmızı evde.
Ulan yanlışlıkla var ya kendi bombama oturacaktım.
Ay.
Adi herif ya.
Yakın. Anam Zeynep gitti.
Dur.
Ben diğer adam bir görsem birini görüyorum. Diğeri nerede onu gör.
Marked a location.
Biri de buralarda ama.
Yerden bir yerden sıkıyor.
Ben attım bombayı.
Kim?
Eno'yu kurtarıyorsunuz mu?
Aa dur.
Bir.
Şurada şurada Ahmet Güngör.
Tamam.
Baydım baydım.
Aydın mı? Bir saattir ateş eden adi herif o.
Ona bir bomba atsak bir şey yapsak ona.
Tamam tamam tamam. Yok.
Taraflarda da var.
Gel gel gel. Diğer arkadaşı gidiyor. Gel gel.
Davut abi ona bomba at.
Hızlı gel. Hızlı gel. Atla aşağı. Korkma.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Çekinerek oynamayın. Burada arkadaşı onu kaldırmaya çalışacak. Nerede vurdun arkadaşını?
Burada burada.
Hızlı oynamazsanız patates ederler.
Nerede Davut abi burada?
Gel kardeşim.
Heh. Gitti mi?
Bitti bitti.
Davut abi şurada da var şurada.
Tamam. O evden atladı işte.
Dikkat edin bak oradan vuracak onu.
Nerede?
Görüyor musun şu an? Şu an görüyor musun?
Efendim baba.
Yok. Oralarda hala.
Bence bu biraz önce gördüm, bu evden atladı zaten arkadaşını kurtarmaya ama yine de ben bir bakayım. Nerede?
Tamam.
Marked a location.
Direkt öldü orada.
Tamam. Bir ses duydum sanki ama.
Ne oldu, ne yaptın?
Öldü. Tamam.
Hepsi bitti mi?
Bitti bitti. Buradan ne yapalım? Buradan misteğine doğru gidelim ya.
I got supplies.
Bakıyorum etrafa da kimse görünmüyor. Aa, biri var. Ama bot galiba. Şurada. Tam emin değilim.
Sen bekle biz de gerek Davut abi.
Bot olduğuna emin değilim. O yüzden botmuş. Okey. Tamam, burada da bir ses veriyor.
Dur dur basma da bize gerek.
Ses veriyorlar. Misteğin içindeler yine.
Ya yine bir takım mı var? Hadi kızlar siz de gelin. Çabuk çabuk çabuk.
Bayağı bildiğin şey var, araç var.
Nerede araç?
Tamam, ben ikili bir takım bitirdim.
Oo. Hemen geliyoruz. Zeyno koş Zeyno. Oo, Zeyno arabayla geliyor.
Burada biri daha vardı ya. Taşın arkasında bir yerdeydi ama tam bilmiyorum ne. Aha, gördüm. Dur, dikkat edin. Şuralarda biri var.
Marked a location.
Tamam, gördüm.
Ha gitti gidiyor aşağıya doğru.
Gördüm gördüm. Sakin.
Kayanın orada.
Yapmasaydınız ya.
Oo, onun bir arkadaş daha var herhalde orada.
Birini baydım ben.
Abi dürbünüm çok kötü. Oo bana bakıyor.
Tamam, o baygın arkadaşına koşacak. Rushlayın, kaldırtmayın. Yukarıda taşın orada.
Burada kanka. Oradalar.
Tamam, ben açılıyorum.
Ya oralardalar. Hiç dürbünüm yok ki atamıyorum ben.
Burada burada.
Çekiyor bak.
Tamam.
Nerede?
Gittiler.
Tamam, ben baygın arkadaşını vurdum zaten.
Biri daha var, biri daha var.
Nerede? Okey okey, nerede? İşaret atın ha.
Şurada bir yerde olması lazım.
Watch out!
Heh, okey.
Taşın orada.
Bittiler. Bitti değil mi Zeyno?
Aynen.
Tamam, çok iyi.
Bunların hepsi bayıldı da bir arkadaşlar daha var.
Zeyno da iyi oynuyor. Zeyno unutmamışsın oyunu. Bir dürbün ya ne olur.
Aa, bende 4x var.
Hadi tekiz ya, tek. Zaten tek kaldı. Hadi şöyle alalım direkt.
Adam bir şey çok çabuk bitti ya haritada da.
Aa, alana mı düştü?
Ana o da alanı öldü zaten. Ona gitti P ya.